Parçalarımı da ekledikten sonra artık bu noktada parçalarıma isimlendirme verebilirim. Parça ve montajlarıma isimlendirme verebilirim. Örnek ekleyebilirim, son ek ekleyebilirim. PDM'den yararlanarak özel bir seri numarasıyla isimlendirme yapabilirim. Ya da belli gruplar varsa bunlarda değişiklik yapabilirim. Örneğin benim şu anki örneğimde yok ama dosyamın isimleri bir rakamı ile başlıyor olsaydı ben bir rakamını bul, yerine 2 yaz deyip tüm dosyaları yeniden isimlendirme şansına sahip olabilirim. Şimdi ben burada bir örnek eklemek istiyorum tüm dosyalarıma. Hepsini seçtim. Örnek ekle dedim ve webinar ismini verdim. Tüm parçalarımın isimlerini webinar olarak burada eklemiş bulunmakta. Bakın sağ tarafta göreceksiniz. Webinar ve devam ediyor. Buradaki datanın nereden kopyalandığını, hangi projeden kopyalandığını görüntüleyebilmek için de bir yorum ekliyorum. Diyorum ki SolidWorks 4835 nolu projeden türetilmiştir ve kopyala diyorum. Şu anda türetme işlemini gerçekleştirmekte. Bu yapmış olduğumuz türetme işleminde otomatik olarak PDM sistemi toolbox'ları kopyalamayacak. Onlar ortak bir database'de olduğu için mevcuttaki toolbox'ları onların üzerinden referanslayacak kendisine. Aynı şekilde eğer ortak bir klasör parçalarım varsa, kütüphanem varsa bu kütüphane içerisindeki parçaları ya da montajları da kopyalamayacaktır. Sadece benim tasarlamış olduğum, benim çizmiş olduğum reel verilerimi kopyalayacaktır. Bunların ayarlamalarını ve yetkilerini PDM üzerinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu işlemleri bir kere yapıp kaydettikten sonra da artık bu tüm kullanıcıları için geçerli bir kural haline geliyor ve değiştirilemez bir kural haline geliyor kullanıcı tarafında. Dolayısıyla sistem oluşturabiliyorsunuz. Yani herhangi bir kullanıcı belli bir datayı kopyaladığı zaman sadece çizilen datalar kopyalanıyor. Ortak parçalar, toolbox dosyaları, dışarıdan gelen referanslar, bunlar sistemin içerisine dahil edilmeyen işlemler oluyor. Dolayısıyla siz yeni türettiğiniz, kopyaladığınız tasarımı da sade bir şekilde almış oluyorsunuz elinize. Ve onların son halini almış oluyorsunuz. Son aşamalarını almış oluyorsunuz. Çok az kaldı. Kopyalama işlemi bitirmek üzere. Evet. Kopyalama işlemi gerçekleştirildi. Şimdi bakalım. Projeler, Armada yazılımın içerisinde webinar. Şimdi ana montajımızın içerisine montajlarımızı koymuştuk. Bakın webinar diye isimlerini eklemiş. Parça tarafına geldiğimizde de parçaları getirmiş durumda. Bunların referanslarına bakacak olursak ana montajımızı bulalım. Evet, ismini değiştirince ana montajı bulmam biraz zor oldu. Evet, burada. Ana montajımızın içeriğine baktığımızda da bakın parçaları düzgün bir şekilde nerede olduğunu buluyor. Bakın montaj dosyamın içerisinde ana montaj klasörünün altında, buradaki parçam da parça klasörünün altında. Artık her şey referanslı. Ben bunların isimlerini şu anda değiştirsem de hiçbir şekilde isimleri bozulmayacaktır. Referansları bozulmayacaktır. Örneğin size şöyle bir işlem gerçekleştireceğim. Ben burada yepyeni bir tasarım oluşturmuş oldum. Artık diğer eski tasarımımın birebir kopyası burada bulunmakta. İstediğim gibi değişiklik yapabilirim, değiştirebilirim. Bu anlamda Şöyle hatta bir değişiklik de yapalım SolidWorks içerisinde. Evet. SolidWorks'ta parçamızı açtık. Montajımızı açtık. Şimdi şunun içerisinde bir değişiklik yapmak istiyorum. Örneğin yani bu değişiklik standartın dışında bir işlem olabilir. Müşteri özel bir işlem olabilir. Örneğin şurada bir skecimiz var. Onunla alakalı havalandırma deliği tarzında parçamızın üzerine bir işlem gerçekleştirdik. Kaydediyorum. Kapattım. Montajımda da gayet güzel bir şekilde güncelledi. Elektronik devremin soğuması için gerekli olan hava kanallarını da açmış bulunuyorum böylece. Dosyamı kaydediyorum ve kapatıyorum. Şimdi PDM tarafına tekrardan geri dönelim. Evet, sanırım şu anda görebiliyorsunuz. Yapmış olduğum değişikliklerimi PDM tarafında kayıt altına alınmasını sağlatıyorum. Dolayısıyla bir yorum da belirleyebilirim bu alanda. Yapmış olduğum değişikliğin ne olduğuna dair. İşte diyorum ki devre kapağı, havalandırma kanalları açıldı. Evet, verilerimin tamamı server'ıma eklenmiş oldu. Gördüğünüz gibi data üzerinde kanallarım mevcutta bulunmakta. Bu türetmiş olduğum yeni tasarımım, yeni ağaç yapım, yeni değişikliğim. Bununla alakalı olarak malzeme listelerine baktığım zaman malzeme listelerimin anında güncel olduğunu görüntüleyebiliyorum. Pardon.
Şuradan biraz seçeyim. Ana montajımı seçtim ve malzeme listemi görüntülüyorum. Malzeme listemde tüm revizyonlarım, tanımlarım, bütün bilgilerim kayıt altında. Burada yapmam gereken tek şey bununla alakalı ilgili birimlere paylaşım yapmak için bunu Excel olarak kaydedebilirim. Ya da ilgili birimlerde PDM kullanıcısıysa bunlardan haberdar olabilirler. Örneğin bakın yapmış olduğum versiyon yorumu da kayıt altında, devre kapağı havalandırma kanalları açıldı diye bir yorum bulunmakta. Tarihçesine de baktığım zaman admin tarafından hangi tarihte ve saatte ne işlem yapıldığını bana göstermekte. Bununla alakalı olarak diğer taraftaki eski tasarımıma gelecek olursam, bakın eski tasarımımda kapaklarının hala kapalı olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Örneğin şu kapağım hala kapalı. Şurada görmüş olduğunuz gibi kapak kapalı ve bunun versiyon yorumuna bakacak olursam da düzenleme yapıldı yazıyor sadece. Yani benim biraz önceki yapmış olduğum işlemle hiçbir alakası olmayan bambaşka bir montaj halinde kalmış oluyor. Aynı zamanda şöyle bir şey de göstereyim size. Tekrar türetmiş olduğum tasarımıma geri dönüş yapacak olursam dosyalarımın tamamını seçtim. Sağ tıkladım. Dosya isimlerini otomatik olarak oluştur dedim. Artık bununla ilgili tasarımda ufak bir değişiklik yaptım. Eskisini olduğu gibi buraya aktardım. Eskisini olduğu gibi bu tarafa aktardım. Ve otomatik olarak isimlerini de proje numaram ve doküman numarası olarak almasını sağladım. Eski isminin de hala data kartımın içerisinde bulunmasını sağlamış bulunmaktayım. İsmini değiştirdiğim zaman referanslar kopuyor diye düşünebilirsiniz. Şu anda mesela sadece montaj dosyalarında böyle bir işlem gerçekleştirdik. Ama ben bunun içerik yapısına baktığım zaman hala bakın Montajımın ismi 4777 20408 diye bir isim almış. Proje numaram ve doküman numarası. PDM'in otomatik olarak verdiği bir numara bu. Ama altındaki parçalarda değişiklik yapmadığım için bakın parçalar hala part klasöründen alıyor. Dolayısıyla artık hiçbir şekilde referans bozulma derdiyle karşı karşıya değilim. Bakın toolbox'ları kopyalamamıştık. Toolbox'ları çekmiş. Nereden çekmiş? PDM taslaklar SolidWorks Data'dan. Yani başka bir yerden, ortaktan, kütüphaneden çekmiş. Dolayısıyla artık datalarımızın bozulması, datalar üzerinde tasarımı hızlandıramama gibi sıkıntılarla hiçbir şekilde uğraşmayıp tamamen çalışma amacımız olan tasarıma odaklanabilme imkanına sahibiz. Şimdi sunumun tarafına gelecek olursak bundan sonraki kısımda soru cevapları size aktarmaya çalışacağım. Sizin için birkaç tane soru seçtim. Bunlarla alakalı cevaplama yapmaya çalışacağım. Bir de bir müşteri hikayesi olarak da bunların hepsiyle alakalı total bir çözüm yolu anlatacağım. Şimdi şöyle genel olarak ERP ve MRP tarafına bağlantı nasıl yapılıyor? Kodlama sistemleri organize nasıl etmeliyiz? Veri kartı nedir, ne işe yarar? İşte salta konur problemlerimiz bulunmakta, bunları nasıl çözümleyebiliriz? Dosyalar çakışıyor birçok tasarımcıda. Mevcutta server üzerinde çalışıyoruz ama işte SolidWorks ağır çalışıyor. PDM tarafında bu durumu nasıl yöneteceğiz? İkinci program daha fazla bir ağırlık teşkil etmez mi? Ve revizyon ya da versiyon arasındaki fark nedir? Niye revizyon var, niye versiyon var? Ben değişiklik yaptığımda zaten revizyon yapıyorum. Bu sefer versiyon ne? Ya da versiyon yapıyorum, revizyon ne oluyor o zaman gibi sorularımız bulunmakta. Bunlarla alakalı işlem yapacağım. Şimdi ERP ve MRP bağlantılarını gerçekleştirebiliyoruz. Ve bunları otomatik olarak gerçekleştirebiliyoruz. İki şekilde bağlantı kurulabilmekte. Bu ERP veya MRP'nin markasının ne olduğunun önemi yok. Orada önemli olan tek şey kurumsal bir firmanın yapmış olduğu yazılım olması haberleşebilmeleri için. PDM SQL Database üzerinde çalışır. Dolayısıyla tablolar arasında konuşma, veri aktarımı Gayet kolay ve basit bir işlemde gerçekleştirilir. İki işlemde yapılıyor demiştim. Bir tanesi Excel datası. Otomatik olarak bir Excel datası veririz. O Excel datasını ERP'ye eklediğinizde ürün ağacınız, mamul, ham madde, yarı mamul gibi işlemleriniz otomatik olarak öbür tarafa aktarılır. Veyahut da XML üzerinden haberleştirme gerçekleştiriyoruz. XML üzerinden de gene iş akışlarını kullandığımızda otomatik olarak oluşturuluyor ve ERP yazılımınızın içerisine tüm PDM sistemin içerisindeki bilgiler paylaşılmış oluyor. Bunlar tamamen otomatik olarak yapılıyor. Siz hatta bunun ne zaman ve ne koşul altında çalıştığını da takip etmek zorunluluğunuz yoktur. Otomatik olarak gerçekleşir. Kodlama sisteminiz nasıl olmalı, nasıl organize etmeliyiz? Şimdi 90'lardan bu yana gelmiş olan bir alışkanlık bulunmakta konuşan kod üzerine. İşte 100 numara diyeyim mamul olsun, işte 150 diyeyim işte hırdavat malzemeleri olsun, işte 120 diyeyim ham madde olsun gibi ve daha sonra da onun kırılımlarını oluşturduğumuz işte 100.001, .001 gibi tamamen manuel, hiçbir şekilde otomatikleştirilemeyen bir sistemdir konuşan kod. Çünkü verilen kodun ne olduğunu siz karar verirsiniz. 100 işte ham madde olsun derseniz ham madde olur. Başka bir firma 100 yarı mamul diyebilir. Dolayısıyla bunu otomatikleştirebileceğiniz bir sistem bulunmamakta. Ancak biz PDM sisteminde veri kartları ve otomatik eşsiz numaralandırmalarla bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Onun örneğini birazdan göstereceğim. Veri kartı nedir, ne işe yarar sorusuna cevaplarken. Salt okunur problemleri mevcutta server üzerinde ortak yapıda çalışmaya çalışan firmaların karşılaştığı bir işlemdir. Bir montajı açtığınızda o montajın içerisinde ne kadar parça ve alt montaj varsa tamamını açmış olursunuz. Dolayısıyla bir başka arkadaşınız bambaşka bir projede bir işlem yapıyorsa ve ortak bir parça varsa o parça o arkadaşa salt okunur olarak açılır. Bunu PDM'de çözümleyebiliyorsunuz. Bunu da göstereceğim birazdan. Aynı şekilde PDM tarafındaki server çalışmasını da göstereceğim. Server çalışmasında şöyle bir işlem yapılıyor.
PDM evet server bazlı çalışan bir programdır. Server'ın üzerinde çalışır. Ancak PDM üzerinde açmış olduğunuz datalar sizin lokalinize otomatik olarak kopyalanır. Lokalinizde kalır. Dolayısıyla lokal bilgisayarınızın performansıyla çalışırsınız. Hiçbir zaman server üzerinden, ağ üzerinden çalışma gerçekleştirmezsiniz. Böylece ağda trafik oluşmayacağı için ağın hızı ya da yoğunluktan dolayı server'ın o anki durumundan kaynaklanabilecek bir ağırlık söz konusu olmayacaktır. Bilgisayarınızın performansı neyse tamamen onun üzerinde çalışırsınız. Çünkü PDM sistemi datayı açtığınızda sistem onu lokaline çeker ve lokal üzerinde çalıştırır. Versiyon ve revizyon arasındaki farkı da size şöyle açıklayabilirim. Versiyon onay aşamasına girmeden önce, bir dosyanın onay aşamasına girmeden önceki oluşturulan her türlü değişikliği kapsar. Revizyon da onaylanmış bir dosya anlamına gelmektedir. Yani iki onay arasındaki oluşturulan, yapılan tüm değişiklikler versiyondur. Bu yapmış olduğunuz değişiklikleri yani versiyonları onayladığınızda da revizyonu oluşturmuş olursunuz. Örneğin ben işte bir mouse tasarlıyorum. Bugün başladım tasarlamaya. Çalıştım, çalıştım, kaydettim. Mesai bitti. Bilgisayarımı kapattım. Ertesi gün bir daha geldim. Yine üzerinde çalıştım, çalıştım, çalıştım. Kaydettim. Bunların hepsi versiyon. Ne zaman yapmış olduğum işlem bitti deyip onay verdiğimde artık bu benim için değişmez üründür, üretime girebiliriz dediğimde revizyon devreye giriyor ve otomatik olarak revizyon numarası PDM tarafından veriliyor. Şimdi kodlama, veri kartı ve salt okunurla alakalı müşteri örnekli, müşteri hikayeleri örnekli olarak devam edeceğim. Örneğin Malapala makinede firma Çorum'da ikamet etmekte. PDM'den önceki durumlarda datalar yanlış klasörlere kaydedilebiliyordu. Kayıtlı verilere ya da parçalara ulaşmada bir takım problemler yaşanabiliyordu. Aranan dosyalar bulunamıyordu. Aynı parçalara farklı kodlar verilemiyordu. Ya da kodlar birbirini tekrarlıyordu.
Bambaşka parçalara aynı kodu verebiliyorlardı ya da benzer parçalara farklı kodlar verebiliyorlardı. ERP ile haberleşme işte JPEG resimleriyle oluyordu. Lazer kesim, DXF dosyaları manuel olarak gönderiliyordu. Manuel olarak oluşturuluyordu. İş akışları kontrolsüz, dosyalar ne zaman yer değişiyor, nereye gidiyor, hangi klasör yapısının içerisinde, işte biri giriyor küçük harfle yazıyor, diğeri büyük harfle yazıyor. Biri müşteriden gelen klasör, dosyalar diye klasör açıyor, diğeri müşteri dosyası diye açıyor. Böyle bir sistemsizlik içerisinde çalışıyorlardı. Bunları otomatikleştirdik ve PDM sistemi içerisinde çalışmalarını sağladık. Satın alma, imalat, planlama direkt PDM'den bilgi alıyor. Ekstra maillerle, Excel'lerle, Word'lerle haberleşmeler olmuyor. PDF'lerle uğraşmıyorsunuz. Ve ERP ağaç yapısı PDM üzerinden otomatik olarak ERP'ye gerçek aktarılıyor. Firma ilk etapta 2014 yılında PDM'le tanıştı ve 7 lisansla geçişini gerçekleştirdi. Hemen akabinde gene 2014'ün sonları 2015'in başlarına doğru bu lisans sayısı 26'ya çıktı. Bütün PDM ekibini genişlettiler. Ortak çalışma platformu oluşturabildiler. Geçmişten gelen problemleri takip edebilir hale geldiler. ERP entegrasyonu ve iş akışı yönetimlerini kullanabilmeye başladılar. Firma 70'ten fazla ürünü ve 3000'den fazla konfigürasyonlarıyla dolu bir SolidWorks kitlesini, SolidWorks data kitlesini bu sistem üzerine yürütmekte. PDM, örneğin şu anda ekranda bir PDM'de olan bir data kartı görüntülüyorsunuz. Bu data kartın içerisinde gördüğünüz gibi rotalar diye bir alan bulunmakta. Siz burada rotalarınızı da burada oluşturabiliyorsunuz. Yani aklınıza gelebilecek bir dosya ile bir proje ile alakalı her türlü bilgiyi data kartları içerisinde barındırabiliyorsunuz. Bu barındırma işlemi ne anlama geliyor diye soracak olursanız, aramada filtreleme kolaylığı, ERP'ye veri girişi, ekstra veri girişi yapmadan tek seferde ihtiyacı olabilecek her türlü doneyi paylaşabilme imkanı vermekte. Örneğin bu da bir SolidWorks data kartı. En üst sekmelerde bir takım numaralar var. Onlar konfigürasyon numaraları, PDM tarafından oluşturulan, otomatik olarak atanan numaralar ve dosyayla ilgili bilgi, işte 120'lik mıknatıs gövde sacı diye bir parça. Gördüğünüz gibi birçok Firmanın projesiyle ilgili, parçasıyla alakalı bilgi içermekte. İşte bir ERP kodu var, saç kalınlığı bulunmakta, malzeme rumuzu var, referans numarası atıyor, kesim ölçüleri bulunmakta. Bunların tamamı otomatik olarak bu data kartlara dolmaktadır. Ağırlık, yüzey alan, işte süreç kısımları, açıklamalar gibi alanlar bulunmakta. Yine keza şu anda bir iş akışını görüntülüyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa mail adresim şu an ekranda gözüküyor. Mail atmanızı rica ederim. İletişim halinde kalıp gerekli çözümleri sağlayabiliriz. Daha detaylı bir görüşme, toplantı talep ederseniz onun için sizleri ziyaret ediyor da olacağım. Dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin, iyi günler.